Bir saniye.
Tamam mı?
Tamam efendim.
İçin bir araya gelmiş bulunmaktayız. Nikah şahitlerimiz de hazır. Birbirinize evlenmek için Aksaray Belediye'mize yazılı beyanda bulundunuz. Beyanınız ve evraklarınız incelendiğinde evlenmenize engel mani bir durumun olmadığı ortaya çıkmıştır. Şimdi bir kez de bunu sayın şahitlerin ve bizlerin huzurunda sözle söylemenizi isteyeceğiz. Evet Hilal Hanım, kendi özgür ve hür arzunuzla hiçbir baskı altında kalmadan Muhammed Emre Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Muhammed Emre kardeşim, sen de özgür ve hür arzunla hiçbir baskı altında kalmadan Hilal kardeşimizle evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Şahitlerimize soruyoruz. Mehmet Bey ve Abdülkerim Bey, şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyoruz. Şahitlik ediyoruz.
Evet, şahitlerimizi de duyduk. Artık evlenmenize engel mani bir durum kalmamıştır. Ben de Aksaray Belediye Başkanı olarak yasaların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Buraya bakar mısınız? İmzalarken.
Sayın Valimizi ve milletvekillerimizi protokol resim töreni için buraya davet ediyoruz. Allah hayırlı bereketli bir ömür nasip etsin. Hayırlı evlatlar, nesiller dünyaya getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Evet Sayın Valim, buyurun.
Cenab-ı Hak'tan hayırlı güzel bir ömür diliyorum. Tabii ki Mustafa Bey, Sayın Milletvekilimiz de çok yakın dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Ama öğrendim ki kızımız kendimiz aynı zamanda hemşerim oldu.
Trabzon'dan buraya geldi. Peki Allah sizleri mesut ve bahtiyar etsin. Mutluluğun özünde sevgi, muhabbet, saygı var. Bunlar olduğu müddetçe Allah'ın izniyle bu aile dimdik ayakta olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın da 3 evlat hatırlatmasını yapıyorum. Ama daha fazlasını istiyoruz. Peygamber Efendimiz neslinin çoğunluğundan iftihar ederim diye buyurdular. İnşallah sizlerden de aynı hassasiyeti bekliyoruz. Allah mübarek etsin, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Evet, cüzdanı tabii deminden beri hemşerimin gözüne bakıyorum. Herhalde anlaşıldı. Bunu size emanet ediyorum. İyi saklayın, kaybetmeyin. Birlikte sizlere nice hayırlı ömürler diliyorum. Allah mesut bahtiyar etsin.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.